Sevgili izleyiciler, tabii bu yeni dönemi herkes farklı adlandırılıyor. Ama bu barış süreci dediğimiz bu dönemin parametreleri ne? Bunu ilk önce konuşacağız. Tabii bu dönemde Devlet Bahçeli, M H P lideri önemli bir aktör olarak öne çıkıyor. İsmi çok duyuldu, konuşuldu. Çünkü bir Ekim'de mecliste DEM Parti sırana girip tokalaşmasıyla bu sürecin bir anda startı verilmiş oldu. Devlet Bahçeli nasıl bir rol üstleniyor? Ve tabii iktidarın, esas A K P'nin, Adalet ve Kalkınma Partisi'nin bir yol haritası var mı? Veya görünürde böyle bir harita söz konusu mu? Süreci akamete uğratacak en büyük risk nedir? Ve dahası Suriye'deki olup bitenler, sekiz Aralık sonrası Şam'daki Baas rejimindeki Baas rejimin çöküşü, yeni Suriye'deki oluşmakta olan durum, e, Türkiye'nin iç barışı nasıl etkiliyor? Olumlu mu olumsuz mu etkiliyor? Bütün bu başlıkları DEM Parti Amed Milletvekili ve gazeteci Sayın Cengiz Çandar'la konuşacağız. İyi akşamlar, yayınımıza hoş geldiniz.
Merhabalar, iyi yayınlar diliyorum şimdiden.
Evet, tabii sizin bir siyasetçi kimliğinizden çok da biz tabii gazeteci ve yazar kimliğinizle de bir siyasi gözlemci, deneyimli bir gazeteci olarak da görüşlerinizi merak ediyoruz. Bu sürecin parametreleri nedir sizce? Yani geçmiş çözüm süreçlerinden farklı olarak iki bin yirmi beşte neyi tam konuşuyoruz biz şimdi?
Ee, şimdi sorunun başındaki ifadenizden yola çıkarak gireyim konuya. Ee, siyasetçi kimliğim zaten pek öne çıkmıyor benim. Ee, gözlemci kimliğim e, daha ön planda olmaya devam ediyor. Ee, ama soruya doğrudan e, gelirsek şöyle e, cevap vermeye çalışayım. E, bu en başından itibaren e, ne Türkiye'de geçmişte yaşanan ne de dünyadaki örneklerine pek benzemeyen bir e, süreç bu. E, o yüzden barış süreci demek bile e, ya da çözüm süreci demek bile caiz değil. Zaten ben e, her vesileyle bunun bir çözüm süreci olmadığını e, ifade ettim. Çünkü çözüm sürecinden e, kastedilen hiçbir parametre e, burada söz konusu değildi. E, ve e, bu, bu e, dünyadaki örnekler derken, yani birkaç tane çok çarpıcı örneği ele alırsak Kolombiya olsun, Sri Lanka olsun, İrlanda olsun, Güney Afrika olsun, birbirinden çok farklı gözüken, hatta Bask, İspanya'daki Bask olsun, birbiriyle ortak özellikleri ve çok ciddi farklılıkları olan bütün bu süreçler ipucu teşkil edecek idiyse bizim şu anda yaşadığımıza hiçbirine benzemeyen bir süreç bu. Peki geçmişte tanık olduğumuz, yani geçmişte tanık olduğumuz derken bence çok üzerinde durulmayı hak eden iki temel süreç kavramıyla ifade edilsek bir Oslo var. iki bin sekiz iki bin on bir yılları arasında on bir E, görüşme devletin güvenlik istihbarat örgütü, daha doğrusu Milliyetçi İstihbarat, Milli İstihbarat Teşkilatı'nın e, en üst kademe yöneticileri ki bizzat dönemin başbakan tarafından yetkili kılınmışlardı. Ki bunlara daha sonra başbakan müsteşar yardımcısı sıfatıyla beşinci görüşmeden itibaren e, Hakan Fidan katıldı. Ve on birinci görüşmeye kadar da Hakan Fidan daha sonra MİT Başkanı sıfatıyla da yer aldı. Karşısında da e, P K K heyeti ve e, beşinci görüşmeye kadar, e, çünkü bu konuda kitap yazdığım için e, belgeler üzerinden e, bilgiyle konuşuyorum. E, Kandil'den gelen iki kişi de e, katılmıştı Oslo görüşmelerine ve benim kendi ölçülerimce e, iki bin on beş iki bin, iki bin on üç özür dilerim iki bin on üç iki bin on beş e, sürecinden de bazı yönleri bakımından çok daha önemli e, bir süreçte. Bu iki sürece de, yani şu anda içinde bulunduğumuz ne Oslo'ya iki bin sekiz iki bin on bir ki Oslo'nun arka planı iki bin beşe iki bin altıya kadar bile gidiyor. Ne Oslo'ya benziyor ne iki bin on üç iki bin on beşe benziyor. Şimdi
Peki o zaman soru şöyle sorayım. En temel ayrılık noktası ne?
hı.
Yani şu andaki olanın diğerlerinden ayıran, esas karakterize eden yan hangisi peki? Nedir sizce?
Yani şu, yani önceki gün bu meclis başkanlık seçiminde e, bu konuyla çok yakın ilişkide olan AK Partili milletvekilleriyle de bir sohbetim oldu benim Ankara'da meclis kulisinde. E, onlara da onlar da bir lafa girdiler böyle, dediler ki e, işte bu çok hassas tabii, geçmişte de bu silah bırakma bir türlü gerçekleşmedi filan derken ben müdahale ettim, dedim ki geçmişte böyle bir şey söz konusu olmadı zaten. Yani silah bırakma araştırıldı da gerçekleşmedi diye bir durum yok. Çünkü daha önceki süreçlerde görüşülecek, müzakere edilecek, bir şekilde pazarlık yapılacak, alver ilişkisi tutturulacak ve iş öyle bir noktaya gelecek ki e artık silahların bırakılmasına sıra gelmiştir. Silahlı mücadeleye gerek kalmamıştır, anlaşma sağlanmıştır. Silah da devreden çıkacaktır. Şimdi bu değil. Bu tam tersine önce silahlar bırakılacak, silahlı mücadele sona erdirilecek, ondan sonra ne yapacaksak yapacağız şeklinde bir süreç. Yani yüz seksen derece tersine dönmüş. Ee, kavramsal olarak ifade etmek gerekirse daha öncekiler bir tümevarım yöntemiyle giden, bu ise tümden gelim.
Evet.
Yani daha öncekilerin varmak istediği sonucu başlangıç olarak ele alıp devam edecek bir şeydir. O yüzden de ben sürekli olarak bu sürece e, bazı çevrelerin kulağına pek hoş gelmese bile onu bilerek söylüyorum. Bu Cumhuriyet tarihinin en uzun, en kalıcı, en güçlü, en yaygın Kürt isyanının sona erişidir. Bunu böyle almak lazımdır. Kürt sorunun çözümü değil bu. Kürt isyanının sona erişi, erişi şaka değil, kırk bir yıl. Bu kadar uzun, bu kadar yaygın, bu kadar derin, bu kadar güçlü bir Kürt isyanı Cumhuriyet tarihinde çok sayıdaki Kürt isyanı içinde hiç olmamıştı ve hep de gönderme yapıyorum, eski Cumhurbaşkanları ve Başbakanlarından Süleyman Demirel'in bir sözü var. yirmi dokuz Kürt isyanı diyor, yirmi dokuz oldu ama bunun en sonuncusunun sona erişi diyor, öyle anlamak.
Peki e, hocam bu so evet, bu sona eriş, tırnak içerisindeki sona eriş dersek bu geçmiş Kürt isyanlarıyla aynı akıbeti mi paylaşıyor?
Hayır, işte buradaki en temel özelliği bu ve onu da e, çeşitli vesilelerle de söyledim, ilk defa söylüyor değilim. Öncekilerden bunu ayırt eden, öncekilerin hepsi e, bastırılmış, yok edilmiş ve e, liderleri e, ortadan öyle bir kaldırılmıştır ki mezarları bile yoktur. Bu ise ilk kez, ilk kez altını çizerek söylüyorum, Kürtlerin e, kendi başlattıkları isyanı kendi rızalarıyla sona erdirmeleri hadisesidir. Bunu yirmi yedi Şubat e, tarihi çağrısında Abdullah Öcalan da e, benzer bir dille zaten ifade etti. Gönüllü olarak sona erdirmeden bahsetti kongre toplayarak. Yani Kürtler Cumhuriyet tarihinde en uzun, en güçlü, en kalıcı, en yaygın isyanlarına kendi iradeleriyle başlattıkları isyanı gönüllü iradeleriyle sona erdiriyor, erdirmiş oluyorlar. Bunun bir anlamı var tabii. Simgesel ben başta bir anlamı var. Bu biz varız demektir. Artık e, kırk bir yıllık isyan misyonunu tamamlamıştır. E, Kürt sorununu e, uluslararası gündeme, dünya gündemine ve Türkiye gündemine silinemeyecek bir şekilde tarihe yerleştirip sokmuşlardır.
Evet.
Şimdi mücadelenin bitmesi demek değil bu. Kürt sorununun çözümü değil. Gidilecek çok uzun yol var. Sadece mücadele yöntemleri, araçları ve formatı, şekilleri değişiyor olacaktı.
Peki bu tarafta, evet tabii bu tarafta format, şekil, yol, araç değiştirirken bir de tabii bu sürecin en süreç derken tabii bir çözüm süreci, barış süreci midir?
Bu ayrı bir süreç yani.
Bir ismi önemli değil ama bu yaşadığımız hikayede Devlet Bahçeli de çok öne çıktı. Bunu nasıl okuyorsunuz? Yani M H P'nin bu kadar açıktan, bu kadar seslendirmesi bu meseleyi, e, roterini değiştirmesi, Bunu neye bağlıyorsunuz?
Vallahi olmazsa olmazdı ve açıkçası e, ben bunu e, meclis kürsüsünden de e, açıkladım. Bunu şunun için söylüyorum, meclis kürsüsünden de açıkladım diye tutanaklara, yani kayda Türkiye Büyük Millet Meclisi arşivlerine de geçti, geçmiş oldu. Şunu dedim, e, Devlet Bahçeli e, olmadan bu içinde bulunduğumuz gelişmeler gerçekleşemezdi. Bu anlamda Devlet Bahçeli bu sürecin güvencesidir. Bir başka deyimle emniyet sübabıdır. Yani ben e, şu görüşe iştirak etmedim. Onu da açıkça söyleyeyim. E, Bahçeli ile Tayyip Erdoğan arasında işte e, tam aynı değiller, farklar var. İşte biri istiyor, öbürü istemiyor. Şimdi e, bu mümkün değil. Şunun için mümkün değil. Bu süreci başından beri, en başından beri İmralı ile müzakereleri yürüten, yürütmeye de devam eden hala. Yani Devlet Bahçeli'nin o yirmi iki Ekim'deki meşhur e, Abdullah Öcalan İmralı'dan gelsin, Türkiye Büyük Millet Meclisi çatısı altında DEM Parti grubunda konuşma yapsın, şunları şunları söylesin, biz de umut hakkını e, konuşmaya başlayalım dediği bir anlamda bugünkü gelişmelerin vardığımız noktanın o startını veren, o e, tarihi, gerçekten tarihi e, çıkışının öncesi var. Öncesinde e, ki yani o çıkış işler belli bir kıvama gel, geldiği noktada yapılmıştı. Evveliyatı var. Aylar öncesinden başlamış olduğunu bildiğimiz, artık sezdiğimiz e, ya da söylentiler değil, bildiğimizi söyleyebilirim. Bildiğimiz e, e, İmralı ile bir temas neticesi gelindi o, o noktaya. O temas yürüten e, iyi kötü biliniyor. E, Millet, Milli İstihbarat Teşkilatı Başkanı İbrahim Kalın. E, İbrahim Kalın entelektüel bir kişiliktir aynı zamanda, öyle güvenlikçi, e, emniyet kökenli değildir. Tam tersine e, bir entelektüeldir, ilahiyatçıdır. E, Başbakan iken de, daha sonra Cumhurbaşkanı iken de Tayyip Erdoğan'ın sözcüsüydü, sözcülüğünü yapmıştı. Şimdi dolayısıyla bu süreci bugünden aylar öncesinden, hatta yaklaşık bir yıl öncesinden başlatmış kişinin Tayyip Erdoğan'a rağmen başlatması ve Devlet Bahçeli ile götürmesi diye bir şey söz konusu olamaz. Sürecin her bir aşamasından ve adımından Tayyip Erdoğan haberliydi. Fakat, fakat da büyük harflerle yazarak söyleyeyim, Devlet Bahçeli olmadan olmazdı. Çünkü Devlet Bahçeli Türkiye'de Türk milliyetçiliğinin kurumsal ifadesini ve o anlamda da Türk devletinin, Türk ulus devletinin e, karakteristik e, e, ölçülerinin ve kurumlarının temsilcisi, sözcüsü gibi biri ve bugüne kadarki süreçlere e, özellikle iki bin on üç on beş iki bin on beş sürecine e, set çeken de o oldu. Şimdi onun ön alması ve e, belli tezlerle ön alması o nedenle e, bu sürecin güvencesidir, emniyet sübabıdır. Adeta e, E, Devlet Bahçeli siyasi varoluşunu, e, bırakacağı siyasi mirası bu sürecin e, başarısına endekslemiştir. E, o yüzden de e, emniyet sübabıdır e, ve güvencesi diyebiliyoruz. Bir son noktayı e, gene bu vesileyle ifade edeyim. Devlet Bahçeli'nin konuşmalarına dikkat edersek son birkaç ay içinde yaptığı Ziya Gökalp göndermeleriyle yaptığı konuşmalara, yani sizin benim, onun bunun katılmayacağı noktalar olabilir tanımlamalarda.
Evet.
Türk milleti vurgusu altında Kürtleri de dahil ederek söylüyor. Yani Türk ve Kürt e, e, ulus, ulusal ayrımı yapmadan Kürtleri de e, dahil ederek Türk milleti içine söylüyor ama e, yüz yılın ötesine geçen bin yıllık Türk-Kürt kardeşliği diyor. Bin yıla kadar uzatıyor Türk-Kürt kardeşliğini. Hatta biraz e, yine metaforik olarak P K K'nin Fesih Kongresi'ni e, ve Silahlara Veda Kongresi'ni Malazgirt'te e, dört Mayıs'ta yapmasını önermişti hatırlarsak.
Evet.
E, beş ila yedi Mayıs arasında yapılan e, kongreyi ve e, ta yani Selçuklulardan beri, Alparslan'dan beri Türklerin ve Kürtlerin kardeş olduğu ve bu kardeşliği e, bozulmuş gibi gözüken kardeşliği yeniden tesis etmek gerektiğini ve bir Türk-Kürt eşitliği temelinde bir söylem tutturarak ifade ediyor. Şimdi Öcalan'ın, Abdullah Öcalan'ın e, bu on ikinci Kongre'ye e, gönderilmiş olan perspektif metninde Mervanileri, Şeddadileri, e, e, Kürt emirlikleri olarak o dönemlere ilişkin e, dikkatle okunursa e, Alparslan'ın e, Malazgirt Zaferi'nin Kürtler olmadan kazanılamayacağı, e, Sultan Sancar'ın e, Selçuklu Devleti'nin merkezi Ekbatan Hemedan olan Kürt emirliği mi demek lazım, Türk devleti mi göndermesi yaparak tıpkı farklı bir dil ve üslupla ama e, Kürt-Türk ilişkisinin bin yıllık bir geçmiş olduğu ve sımsıkı bir ilişki olduğunu ifade eden ve bugün içinde bulunduğumuz sürecin e, vermesi arzu edilen sonuçların tarihi arka planı olarak gönderme yaptığını görebiliyoruz ve bu e, çok ilginç bir kesişme tabii.
Evet.
Bahçeli ve Öcalan arasında ayrı bir üslupla, ayrı bir dille, ayrı vurgularla da olsa e, çerçevesi ve içeriği büyük ölçüde örtüşen bir yaklaşım var. Bu bakımdan da Devlet Bahçeli Hoca bu bağlamda da değerlendirmekte yarar olabilir.
Peki şimdi buradan hareketle yani e, iktidarın bu konuya ilişkin bir yol haritası var mı sizce? Yani bir, bunu söyleyebilir miyiz rahatlıkla? Evet, bir yol haritası var, bir bir takvim var diyebilir miyiz?
Ee, şimdi bu çok e, cevabı kolay bir soru değil. Şunun için değil. E, bir yol haritası e, bugüne kadar hiçbir zaman e, iktidarın e, ortaya çıkmadı ve bundan önceki süreçlerde de olmadı. Türkiye'de e, siyasetin tarzında e, eğer yanılmıyorsam benim gördüğüm kadar işler biraz kervan yolda düzülür üslubunca gidiyor. Şimdi bunda da bir niyet var, bir eğilim var, bir yönelim var. Fakat bu bir yol haritası, e, bütün taktik ve stratejik e, adımları birbirine e, dikkatle ilmeklenmiş e, bir yol haritası şekline bürünmüş mü derseniz çok emin değilim. E, olmama ihtimali olma ihtimalinden fazladır. Fakat yol haritası yoksa da bir yolculuk var.
Evet.
E, bir yolculuk var. E, ve e, yani çok yakın geçmişte de bazı temaslardan e, çıkarttığımız sonuç, duyduğumuz neticeler işin yürüdüğü yönünde ve e, iyimserliğin her iki cenahta da, yani İmralı'da da e, iktidar cenahında da iyimserliğin daha ağır bastığı ve bunun sonuç verme, vereceği duygusunun hakim olduğu halinde ve bu yaz aylarında özellikle e, önemli gelişmeler bekleniyor. E, öyle ki e, iktidar cenahından bakıldığı zaman en hayati, en öncelikli husus e, silahların gerçekten bırakılması ve e, bunun e, bir takım işlemlerinin yapıldığı söyleniyor. E, silahlara gerçekten veda şeklinde, yani e, Kürt sorununun şiddet boyun, boyutundan arındırılması ve yeni bir evreye geçilmesi noktasına gelinir ve iktidar e, bunu e, Türk halkına e, ve Türkiye toplumuna genel olarak e, kabul ettirebilir gibi kendisini hissederse o zaman bir takım e, yasa değişiklikleri e, yönünde daha kolay adım atabileceğine dair e, sinyaller veriyorlar. İşte Fısıltı Gazetesi'yle e, bilgiler yayıyorlar. Onun için bu önümüzdeki yaz aylarında parlamentonun e, fazladan çalışması, e, Devlet Bahçeli'nin e, önerdiği, Numan Kurtulmuş'un da yeni seçilen meclis başkanı, eski meclis başkanı zaten, üzerinde önemli durduğu Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde sırf bu amaçlı bir komisyon kurulması gibi gelişmelere tanık olabiliriz. Şimdi bunlar yol haritasının istasyonları mıdır derseniz e, olabilir ama bir haritayla mı gidiyoruz?
Evet.
E, yolda düzülen kervanla mı yürüyoruz? E, tartışmaya değer. Fakat yol haritası yoksa da bir yolculuk var.
Ve e, hedefe vasıl olunacağına dair de bir iyimserlik karşılık, karşılıklı olarak mevcut.
Hocam peki tabii e, Suriye'deki bu gelişmeler, bu konuştuğumuz meselenin neresine tekabül ediyor? Suriye'deki bu son alt üst oluş, rejimin yıkılması, H T Ş'nin Şam yönetimi, Şam yönetimiyle S D G arasındaki görüşmeler, işte Türkiye ile S D G arasında dolaylı görüşmelerin olduğundaki duyumlar, e, son bir, bir buçuk aydır Kuzeydoğu Suriye'ye yönelik saldırıların durdurulmuş olması, bu sürekli gelişme Türkiye iç barışı ne kadar etkiliyor, ne kadar alaka birbirine iç içe geçmiş durumda?
Ee, bana sorarsanız yani iki bin on beş on altı yılından, özellikle iki bin on altı yılından bu yana e, Türkiye ve Suriye e, Kürt sorunu ve e, Kürt sorununa ilişkin konular bakımından iç içe geçmiş vaziyette zaten. Birini diğerinden ayırmak mümkün değil. E, Türkiye'de günlük yaşam temposunda doğrudan ilişki çok net gözükmüyor, doğrudan ilişki varmış gibi ama e, konuyla yakından e, ilişkili olanlar, ilgili olanlar diyeyim, e, bu ilişkiyi fark edebiliyorlar. E, biraz da bu e, sürecin sürati, e, içinden geçeceği aşamalar, e, alacağı virajlar e, esas olarak artık Suriye'deki e, gelişmelere bağlı gibi gözüküyor. Çünkü e, yirmi iki Ekim iki bin yirmi dörtte Devlet Bahçeli çağrıyı yaptı. O çağrı yirmi yedi Şubat e, iki bin yirmi beşte e, İmralı'dan gelen tarihi açıklamayla karşılığını tam olarak buldu. O kadar tam olarak buldu ki beş yedi Mayıs tarihleri arasında e, P K K Kongresi'ni topladı. on iki Mayıs'ta da gayet ayrıntılı bir şekilde alınan kararları açıkladı. E, şey, şimdi bundan sonra artık e, ne gerekiyor? E, o zaman dönüp Suriye'ye bakıyoruz. Suriye'de e, tam oturmamış bir durum var ortada. Örneğin dün e, AK Parti Merkez Yürütme Kurulu toplantısından sonra parti sözcüsü e, Ömer Çelik e, bir açıklama yaptı. E, dedi ki Suriye'deki yöntem şöyle dedi. E, bu yapının, yani S D G'yi kastediyor, e, daha doğrusu özerk yönetimi kastediyor. Bu yapının kendisini dağıtması, P K K unsurlarının orayı terk etmesi, geri kalanının da e, Suriye ordusunun parçası olması için bu çok genel ve daha çok e, bir yanıyla Suriye'ye doğru e, hitap ediliyor gibi gözükerek kendi iç kamuoyuna hitap eden e, edildiği e, şeklinde anlaşılmaya müsait bir dil. E, nasıl dağıtacak, ne yapacak? Yani gidip şeye ellerine kaldırıp Ahmet El Şara'ya biz e, sana biat etmeye hazırız demeyecek herhalde. E, şu anda S D G'nin e, silahlı gücü H T Ş'nin silah gücünden daha fazla. Gidecek silahları oraya teslim edecek. Buyurun alın, biz orduya dahil olduk. Bize görev verin. Ne görev verirseniz bizi Lazkiye'ye mi gönderirsiniz? Suveyde'ye mi gönderirsiniz? Deir Zor'a mı gönderirsiniz? Emrinize amadeyiz biz. Artık sizin komutanınız altındayız. Öyle mi diyecekler yani? Bunlar olacak şeyler değil yani. Gerçekçi de değil. E, kaldı ki e, on e,
Mart.
Mart'ta yapılan e, Ahmet El Şara Mazlum Abdi protokolü uygulamaya yeni yeni geçiriliyor ve geçiriliyor, yürüyor yani bir yandan süreç. Ve nitekim e, arkasından Kamışlı'da yapılan Kürt Ulusal e, Konferans'tan sonra birleşik bir Kürt heyetinin teşkil edilip Şam'da görüşmelere oturması kararlaştırılmıştı. Yanılmıyorsam bugün itibariyle ya da dün itibariyle e, Kürt heyeti teşekkül etti.
Evet.
Önümüzdeki günlerde Şam'a gidecek. Yani Ömer Çelik'in e, bugün ifade ettiği hususlar e, zaten önümüzdeki dönemde e, farklı bir dille, farklı bir çerçeve içinde e, yerine gelecek. E, gelmezse zaten Suriye e, bugünkü haliyle kalamaz. Yani Suriye'nin e, Türkiye'deki iktidarın arzuladığı, e, dünyada birçok çevrenin beklediği e, e, dağılmadan ve iç savaşa sürüklenmeden ayakta kalması on Mart protokolünün, Ahmet El Şara Mazlum Abdi protokolünün hayata geçmesiyle mümkün olabilecek ve onun ilk adımlarını e, şimdi görüyoruz ve bu tam, tam bir teslimiyetle olması mümkün değil.
Peki hocam tabii evet.
Fakat şuna da dikkat edelim. E, bütün bu e, kabul edilemez gibi gözüken e, yaklaşım ve sözcükler, az önce sizin soruyu sorarken bir gönderme yaptığınız hususa da dikkat edersek eski terimlerde telaffuz edilmekten kalkmış vaziyette. Dikkat ederseniz Ömer Çelik'in dün, dün yapmıyor, akşam yaptığı bu açıklamada terör örgütü, terörizm, terör koridoru, şu bu gibi laflar da kalktı ortada.
Evet. Peki tabii siz Or- Orta Doğu çok yakinen izleyen bir gazetecisiniz.
Dikkat ediyorsun.
Kitap da yazdınız bu konuda. Ee, Kürt meselesini, Suriye'yi, Irak'ı, İsrail'i, Türkiye'yi çok yakinen izleyen, Lübnan'ı yakinen izleyen bir gazetecisiniz. Bütün bu gelişmelerden sonra e, yani bu dil değişikliği var. Tabii her iki tarafta da bu dil değişikliği var. Yakın bir gelecekte daha açıktan, dolaysız olarak Türkiye ile e, özerk yönetimin, S D G'nin görüşmesini bekliyor musunuz? Yani yani örneğin Dışişleri Bakanı'yla Mazlum Abdi görüşmesi gündeme gelebilir mi? Bu olgunluk oluştu mu yani sizce?
E, zaten galiba e, Ömer Çelik'in açıklaması biraz bu konuda ön almak amaçla yapılmış. Çünkü en can alıcı açıklamasında söylediği şu: Suriye hükümetiyle Suriye Demokratik Güçleri arasında bir anlaşma yapıldı. on Mart'ı kastediyor. Anlaşma çerçevesinde o bölgeleri Suriye Devleti'ne bırakacaklar. Şimdi e, bu böyle bir çıplak cümle değil anlaşmadaki. Onun bir sürü sağı solu altı üstü var. Neyse onu bir yana bırakıyorum. Diyor ki can alıcı nokta şu: Türkiye Cumhuriyeti yetkilileri ile S D G'nin bir resmi görüşmesi olmamıştır. Silah bırakırlarsa o zaman görüşme gerçekleşebilir. Şimdi nereye bırakırsa, kime bırakırsa, eğer zaten Ahmet El Şara ile e, Mazlum El Şara, Eşe Mazlum Abdi arasında bir e, mutabakata uygun olarak on maddelik gelişme sağlanır ve e, bir noktada e, entegrasyona, e, asimilasyona ya da teslimiyete değil entegrasyona doğru bir kapı aralanırsa o zaman e, Türk iktidar yetkilileri de kalkıp e, tamam e, iş orada e, hallolmaktadır, bizim istediğimiz yönde gelişmektedir deyip e, Mazlum Abdi ile de görüşebilirler. Fakat şunu asla unutmamamız lazım bizim. Bütün bu işlerde baş aktör durumunda olan e, çok da net ekranda gözükmeden ya da baktığınız yere bağlı gözüken Amerika faktörü var.
Evet.
Amerika'nın Ankara Büyükelçisi, yeni Büyükelçisi, Lübnan kökenli bir iş adamı ve Trump'ın çok yakını olan birisi Ankara'ya Büyükelçi olarak atandı. Diplomat değil bu. Çok geçmeden hemen arkasından Amerika'nın Suriye baş temsilcisi olarak tayin edildi ve birkaç gün önce Şam'a gitti ve Amerikan bayrağını çekti, sefareti açtı. Amerikan sefaretini tekrar açtı. Ahmet El Şara ile konuştu, ona övgüler yağdırdı. Bugün de e, Golan'ı ziyaret edip İsrailli yetkililerle görüşüyor. Asıl görev yeri de Ankara. Şimdi dolayısıyla bütün bu deminden beri konuştuğumuz konular, şu şöyle dedi, bu böyle dedi, şu olursa böyle olursa, Amerika'nın devrede bulunacağı ve muhtemelen e, tarafların atacağı adımların e, mesafesini ve ritmini büyük ölçüde belirleyeceği, ayarlayacağı bir e, gelişme seyri izleyecek demektir. Yani Amerika unsurunu e, unutmadan e, bu sorunun cevabını arayacağız.
Evet. Çok teşekkür ederim Parti Amed Milletvekili Sayın Cengiz Çandar. Programa katıldığınız görüşleri bizimle paylaştınız. Çok sağ olun, var olun. İyi akşamlar diliyorum.
İyi akşamlar.